Merhaba, iyi günler. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ben bu videoyu ablam için sürpriz yapıyorum. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalı için. Biliyorsunuz ki yakında bin aboneye ulaşacak inşallah sizlerin sayesinde. Ben de onun için küçük bir sürpriz yapmayı düşündüm. İnşallah başarılı olurum. Ve bana burada bütün emeği geçen bütün takipçilerine, bana küçük de olsa video yollayan bütün takipçilerine çok çok teşekkür ederim. Sizlerin ve bizlerin sayesinde inşallah ablam da bir yerlere gelecek. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Sevil'in Günlüğü YouTube kanalını severek izliyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz.
Hayırlı akşamlar Sevil. Almanya'dan selamlar. Öpüyorum seni.
Fransa'dan kucak dolusu selamlar.
Selamlar.
Sevil'in Günlüğü YouTube kanalını her gün beğenerek takip ediyoruz.
Yeni videolarını merakla bekliyoruz ailecek.
Lütfen kanala abone olun.
Hayırlı akşamlar. Misafirim var bugün ben. Şimdi komşuluğa gelmiş, çay yapacağım. Hmm. Sevil'e destek amaçlı video göndereceğim. Hadi hayırlı akşamlar. Güle güle, misafirler var. Hadi güle güle.
Babaanneme like atmayı, abone olmayı, abone olmayı, ya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sevil'in günlüğünü severek takip ediyorum. Başarının devamını diliyorum. Onu kocaman öpüyorum.
Sevil'in Günlüğü YouTube kanalı bin aboneye ulaşmış durumda. İnşallah on bin, yüz bin aboneye de görürüz teyzem. Teyzemin daima arkasındayız. Onunla gurur duyuyoruz.
Sevil'in Günlüğü'ne Fransa'dan selamlar.
Merhabalar. İsmim Ufuk Altınkaya. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalının sahibi Sevil Doğru'nun yeğeniyim. Şu an vatani görevimi yapmak üzere Ankara Jandarma Genel Komutanlığı'nda görev almaktayım. Buradan Sevil'in Günlüğü takipçilerine ve sevgili teyzem Sevil Doğru'ya çok çok selamlar. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hedeflemiş olduğun yolda başarıların devam olsun teyzeciğim. Hayırlı günler, kolay gelsin. Seni çok seviyorum.
Hayırlı akşamlar. Sevil'in kanalı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ablama, Sevil ablama destek amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Azim ve hırsın elinden, başarının elinden, çalışmanın elinden hiçbir şey kurtulamaz.
Merhaba Sevil abla, selamlar herkese.
Herkese Fransa'dan selamlar. Ben Ayşe. Ee, Sevil'in Günlüğü YouTube kanalını severek izliyorum, destekliyorum. Ee, teyzeciğim, Allah'ım bin aboneleri değil, on binleri, yüz binleri nasip eder sana inşallah. Çünkü gerçekten bunu hak ediyorsun. Ee, sana başarılarımı diliyorum. Ee, bu kadar. Öpüyorum.
İyi günler. Ee, Sevil'in günlüğüne küçük bir video, küçük bir mesaj göndermek istiyorum. Ee, Sevil kardeşim, gönlü güzel, kalbi güzel, Allah yollarını açık etsin. İnşallah bu zamana gelmişsin, başarılar dilerim ama senden umudum vardı. İnşallah bin değil on bin aboneler olursun canım kardeşim. Seni çok öpüyorum. Selamlar.
Sevil'in günlüğüne Ankara'dan selamlar.
Sevil'in Günlüğü YouTube kanalı için çekiyorum bu çekimi. Ee, bin aboneyi dolduruyor ablam. İnşallah başarılar dilerim. Binleri değil on binleri de görmesi temennisiyle. Hadi iyi akşamlar.
Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili ablacığım, sana başarılar dilerim. Hep destek, tam destek. Her zaman yanındayız.
Arkadaşlar buradan Türkiye'deki bütün sevdiklerimize selamlar. Hepsini ayrı ayrı öpüyoruz. Çok özledik uşağımızı, değil mi Birsen?
Evet. Herkese buradan Almanya'dan vatanımıza, memleketimizi çok özledik gerçekten. Kucak dolusu selamlar, sevgilerimizi gönderiyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun inşallah.
Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Almanya'dan Yasemin. Ee, Sevil'in Günlüğü kanalını seyredin. Biz seyrediyoruz sayesinde uşak özlemimiz gidiyor. Siz de likelayın. İyi günler, görüşürüz.
İyi akşamlar. Ben Almanya'dan Birsen. Sevil ablamın günlüğüne aboneyim. Onu her zaman destekliyorum. Sonuna kadar da desteklemeye devam edeceğiz inşallah. Almanya'dan çok çok selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah yolunu açık etsin. Her daim yolları açık olsun inşallah. Çok çok öpüyorum. Selamlar ve sevgiler gönderiyorum Almanya'dan.
Merhaba arkadaşlar, ben Halime, Fransa'dan selamlar. Sevil'in günlüğünü takip edin, like edin. Öpüyorum kocaman.
Merhabalar değerli arkadaşlar. Sevil Doğru teyzem olur. Ee, ona YouTube yolculuğunda başarılar dileriz. Denizli'den kucak dolusu selamlar.
Türkiye.
Sevil abla inşallah çok başarılı olursun. Başarıların devamını dilerim.
Fransa'dan selamlar. Sevil abla inşallah çok başarılı olursun.
Ben Sevil'in günlüğünün damadıyım. Bu hayatta başarılarının devamını dilerim.
Merhabalar arkadaşlar, ben Sevil'in günlüğünün kızıyım. Annem videolarını ailecek severek izliyoruz, severek takip ediyoruz. Bu işin de anneciğim yolunda başarılarının devamını dilerim.
Hadi.
Teyzeme selamlar.
Sevil'in günlüğü.
Ay tamam ya.
Arkadaşlar, ben Sevil'in günlüğünün çocukluk arkadaşıyım. Hem komşusuyum. Her zaman severek, beğenerek videolarını izliyorum, yorum yapıyorum. Beni videolarda da görüyorsunuzdur zaten. Her zaman destekliyorum arkadaşımı. Çıktığı bu yolda başarılarının devamını diliyorum. İnşallah en kısa zamanda hedefine ulaşır ve kanalının açılması nasip olur.
Sevil, kızım sana başarılar dilerim. Arkadaşları da Sevil'e yardımcı olsunlar. Ben çocuğumu çok seviyorum. Bir yardımcı olun arkadaşları bir. Şeyde, ne onun adı?
YouTube'da.
YouTube'da yardımcı olun çocuğuma. Sevil'i çok seviyorum. Başka? Başka yok.
Merhaba. Ee, annem bin aboneye ulaştı. Ee, inşallah on bin, yüz bin aboneye ulaşır. Anneme buradan başarılar diliyorum. Herkesin desteklemesini bekliyorum. Ee, iyi günler.
Canım teyzem, bin aboneye ulaştın. Başarının devamını dilerim.
Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler, destekçiniz ablacığım. Videolarını beğenerek takipteyiz.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Sevil'in Günlüğü'nün oğluyum. Herkese buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Benim adım Yunus Emre. Anneme e, sürpriz yapmak için bu videoyu çekiyorum. Annemin bin abone oluşuna çok sevindim. Onun için e, en iyisini diliyorum. Hepinize buradan teşekkür ediyorum.